Bismillahirrahmanirrahim. Kadim Yurtlar Dayanışma Derneği olarak Afganistan'ın Güney Türkistan bölgesinin Cevizcan vilayetinin Sitare köyüne gelmiş bulunmaktayız. Bugün Sayın Nurten ve Davut Bilensoy adına gönderilen sıcak ekmek ikramını buradaki ihtiyaç sahibi ailelere dağıtacağız. Rabbim kabul ve makbul eylesin. Rabbim vesile olan siz değerli bağışlarımızdan razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Bilmiyorum.
Bir şey kalacak, bir şey nereye?